Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim yaptığım bu kutuyu açacağız. SpongeBob diyor. Kaç tane SpongeBob karakteri var? Ana karakteri biliyorsunuzdur herhalde. Sünger Bob izleyenler bilir. Eğer biliyorsanız yorumlara yazın. Sizce bize hangi Sünger Bob karakteri çıkacak ana karakterlerinden? Şimdi açalım. Bura var ya. Buradan böyle yapılıyor.
Yırtarak.
Ondan sonra burada gördüğümüz bu kartonu You got Patrick.
Ha.
Patrick çıktı.
Perik olmuş perik. Yok. <laughs> Şaka yapmışlar bize.
<laughs> Bir de bu karton kutu kapak.
Yani sen. Hı.
Şimdi sürpriz
<laughs>
bir kutumuz var. Böyle.
Patrick renginde bu da.
Evet. Böyle bir kapağımız vardı zaten.
Hı.
Bir tane Patrick sticker'ımız var.
Çok tatlı.
Bir Patrick'imiz var.
Aa, bu da çok tatlı.
Bir de gizemli paketimiz var.
Hadi bakalım.
Patrick'imizi çıkartalım.
Hadi çıkartalım. Onu da sen yapmıştın oyun hamurundan.
Evet. Şimdi bu içindeki çıkanlar bununla bağlantılı. Bunu karton üzerine koyalım.
Hı.
Hatta yok. Bunları çıkarmamız gerek.
Ha, o sarı şey zemin lazım mı olacak?
Hı.
Onu da oyun hamurundan yapıp kurutmuştun.
Bunu da.
Aha, ikisini de.
Bunu da.
Aa, hadi bakalım.
Şimdi bunu açıyoruz.
Gizemli kutu.
Bunu açmak için buradaki boşluğumuzdan böyle.
Kutuyu bilerek mi pembe, Patrick pembesi yaptın?
Evet. Şöyle.
Aa, yengeç burger, patates kızartması ve kolası.
Bu da bizim sunum şeyimiz.
Tepsi. Aa, çok mantıklı.
Patrick de yiyor işte, içiyor.
Hadi iç Patrick.
Ağzı yok ama nasıl içecekse.
Olsun. O vücuduna alıyor onları.
Evet. Bu arada sticker'ımızın da gerçekten çalışabildiğini göstermek için
Aa, yapıştı evet. Çok güzel.
ben yaptım bunu da.
Bugün Patrick günü oldu. Ben Patrick'i çok seviyorum. Teşekkür ederim Patrick yaptığın için.
Bu da
O artık çöp oldu. Ya da bunun altını şurasını al. Yeniden bir kutu yap bunu. Bu yeniden yeniden kullanılır, çöp olmasın.
evet öyle yapacağım.
Hı.
Patrick'imize bu pakete 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın.
Bir de bir sonrakinde paketten ne çıksa mutlu olurdunuz? Bunu yazın.
Evet, görüşürüz.
Hoşçakalın.